Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars'ın ikinci bölümünü çekiyoruz ama tek başıma mı, tabii ki Burak Asım'la.
Evet arkadaşlar, kamerayı aç la.
Nerede açılıyor bu?
Aşağı, en aşağı sağ olur.
Bu mu?
Odur bir bas.
Hı, kamera.
Ha, kamera.
Kamera geliyor şimdi. Evet arkadaşlar, işte kamera.
Bir dakika, büyütebiliyor muyuz? Ay yanlış yere.
Bilmem ne.
Koyalım mı girdim?
İşte kupa yoluna girdik, evet.
Ha, bu bu kadar.
Evet arkadaşlar, maalesef.
Arkadaşlar. Ben buradayım. Burası. Beni gösterme.
Merhaba. İşte Burak Asım. Dur şunu kapatayım.
Elini çek. Şurası ekran, elini şey yapmış yok.
Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ın ikinci bölümünü çekeceğiz biliyorsunuz.
Evet.
on altı Kasım'da çekmiştik. Şimdi birinci bölümünü, şimdi ikinci bölümü. Arkadaşlar sık sık gelecek yani. En fazla yirminci bölüme kadar gelebiliriz değil mi?
Bilmiyorum yani arkadaşlar, uzun süre aralıklı çektiğimiz için. Arkadaşlar bu arada hem Oğuz'a gelecek hem bana atacağız. Oğuz'dan sonra bana video atacağız.
Arkadaşlar bu arada benim gülmeme...
Ya ona da gitmeyi unutmayın. Benim kanalıma da Burak Asım.
Evet arkadaşlar bak benim on dört abonem var. Şu ana kadar Burak Asım'ın üç mü iki mi ne var? Ayıptır, günahtır.
Üç abonem var.
Çocuğun üç abonesi var arkadaşlar. Bana abone oluyorsunuz, onu oluyorsunuz. Ne diyeyim?
Arkadaşlar benim kanalıma gidin bak, benim kanalıma. Burak Asım.
İkimizin de ikimizin de kanalına gidin.
Arkadaşlar like atın ha. Bu videoda like atın. Diğer videoda like atın. Ve abone olun bu. Daha çok bana abone olun ha. Oğuz olun. Şaka şaka.
Yani neden?
Şaka arkadaşlar. Oğuz olun. Oğuz olun.
Evet arkadaşlar, şimdi ne yapacağız bugün?
Ha, karanlık fantezilerde oynayacağız. Ben bu karakterimi alayım.
Ben hemen
Görev mi yap? Bir dakika, görevlerin ne ki senin? Ya bunu sonra yaparsın. Şunu yapalım. Aa bir dakika, ben e, şey bu yirmi bin kupalık hesabından çıkarım. Sen şunu bir tane yapmış mısın?
Evet.
Tamam, onu ben yaparım. Sen de çift hesaplaşma şey, şey yaparsın. Ya da yok.
Evet
Bunu sonra yaparız ya.
Evet ya, şimdi videodayız ya.
Belki benim videomda yaparız. Çünkü ben onu yaptım ha. O görevi bitirdim. Çin, cidden.
Ya yok.
Al Çin'dim.
Ya yok artık yani.
Bitirdim görevi bak.
Ya arkadaşlar bitirmiş bile yani.
Ben çoktan bitirdim.
Oğlum çık şuradan.
Neyse. Neyse arkadaşlar maça başlayalım. Ben karakteri ne alayım ben? Ne alayım? yirmi iki rütbe Jackie'yi mi alayım yani? Ne alayım diyorum sana.
Bilmiyorum.
Ya da ben Crow alacağım. Max. Sen de efsane var ha. Efsane. Efsane. Spike al hadi, Spike Spike.
Efsane, efsanenin bir tane var.
Al Spike al hadi ya.
Olmaz olmaz.
Benim kaç tane var acaba?
Üç tane.
Arkadaşlar bu arada e, e, uygulama değişikliği yaptık.
Mobizen'de çekiyordu. Başka uygulamaya çek. Ben hala Mobizen'deyim ama.
X-Rox'u. Bir şey olmaz ki.
Burada adam var. Adamın yükünü çaldım.
Ama
Adamın yükünü çaldım he.
geldim.
Adamın yükünü çaldım he.
Ben de senin kilini çaldım.
Ben bir adamı vurmadım ki.
<laughs> Kutuya vurdum.
O kill mi ya?
<laughs> Evet.
Ben seni şimdi killeyeceğim he. Yardım et lan.
Nerede killeyeceğim? Var.
Gördüm. Ara kaç kaç kaç.
Hayır. Ya bırakın ya, ona da neden?
Selamun aleyküm.
Ya öldü. Görüyor görüyor. Burak Asım. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Burak Asım'ın isminin sonuna bakar mısınız? altmış dokuz yazıyor. Sizce tahmin edin neden?
Çünkü memleketim Bayburt.
Evet arkadaşlar yorum, şimdi yorumlar olsa söylemezdik, tahmin ederdiniz ama yorumlar olmadığı için söylemek zorunda kaldık artık.
Arkadaşlar ben belki yorumları açarım bir video o zaman.
E, çocuklara olmuyormuş, ben baktım.
E, hayır ama açabiliyorsun da. Çocuklara özel yapmazsan açabiliyorsun.
Ben de çocuklara özel değil diyorum.
Zaten herkes izliyor. Herkes izliyor.
Olmuyor.
Sen de olmayabilir. Sen kanalı kururken şey yapmış olabilirsin.
Hayır.
Yine ölüyor ya.
Ya
Ben de öleceğim ama. Ama şuraya atlasam mı? Bir yere atlamak istiyorum.
atlama. Uçasım gitmedi be. Allah ne oluyor?
Öldürdüm.
Hesaplaşma yendik. Yendik.
Tamam öyle bir şey olmaz. En azından maçı yendik.
Yendik ki. Evet yenebiliyoruz. İki takım da yeniyor.
Ben daha düşük bir karakter mi alayım? Nasıl? Ha?
Ne bileyim.
Bence öyle yapayım. Devam. Amber alacağım.
Kamera düştü lan. Ya kamera bu donuk dondu biraz.
Kamera düştü. Donabilir. Sen, sen on altıncı on altıdasın, ben yirmi birdeyim.
Ne?
Söyle, sen on altı, ben yirmi bir.
Hmm.
O öyle gözüküyor. Bir sonraki şeye atmak için ya.
Evet arkadaşlar çok uzun olmayacak. Ama ben süreyi göremiyorum.
Kaç?
altı dakika olmuş. İki kutuyu beleşe aldık. Beni bekle.
Hı?
Kutu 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 kutu.
Arkadaşlar Burak Asım'ın istediği bir efsane. Çıkmıyor.
O da Oğuz'da var.
<laughs> Ben efsanevi istiyorum ben.
Bak. Var karşımda Spike var ha.
Geçmiş olsun. Ben niye gelemiyorum? Çünkü adamlar izin vermiyorlar.
Spike ve Lu.
Gidin başımdan.
Bak birini öldürdüm ben. Öldürdüm kameradan gör. O sen niye birini öldürüyorsun?
Öldürürüm sana.
Niye çalıyorsun?
<laughs> Sana ne?
Kilimi çalma. Al. Anana sor.
Ne?
Adamlara daldım ve öldü.
Tamam.
Lan öldür.
Tamam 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 ya.
Bas. Ölme Surge, ölme.
Al işte.
Lan. Bir tane vursan ölür. Öldü mü?
Evet. Çok uzun süre oynayınca böyle.
Sen görevini yaptıktan sonra iki üç maç daha atalım.
Burada kupa yok mu ya? Varmış varmış, tamam. Ben kupayı göremediğim için.
And the burning continues.
Neyse arkadaşlar. I got it. Arkadaşlar bu maçı yenebilecek miyiz?
Evet.
Alırsın şunu. Şunu da alsam.
Yine kilimi çaldım. Bu da kili.
Bulundu.
Nerede bulundu abartma.
Işınlanmadım.
Tamam tamam, ben oyunu takip etmiyorum.
Adam adamın üstünü çalacak. Ay, kilini çalacak.
Tamam.
Güzel.
Arkadaşlar bakın. Ondan sonra onu da izlemeyi unutmayın.
Bak şu Grom öldürdü beni ha. Papır papır.
Bak herkes Doman yedi yüz elli üç kıskandığı için adını koyuyor değil mi? Kıskanç. Acaba gerçeği kim?
Ben o ismi bulan bu arada Montaj Star. Hüseyin Mert yani.
Adam ünlü oldu lan.
Zaten ünlü.
Zaten ünlü, evet ünlü zaten.
YouTuber.
Arkadaşlar bu maçtan sonra bitebilir. on dakika oldu oğlum. Çok uzun olunca yüklenmiyor.
Bakalım. On tamam. On dakika oldu.
Ya bu son olabilir.
Arkadaşlar on beş on dört dakika üzerini şey yapmıyor.
Evet arkadaşlar. <clears throat> Ben bir kere on dokuz dakikalık çekmiştim, olmadı.
Kabul etmiyorum. Ben de. Öldü.
Ya burada kutu varmış, bizim haberimiz yokmuş. Hem de iki tane. Al işte ya.
Senin görevini yapalım. İyi bir para. Para yok. Son maç.
Gel.
Son maç.
Ama olmadı, olmadı o zaman.
Ne? En iyi uzaktan karakterim bu.
Gel sen yine aynısın abi.
Crow'la iyiydim arkadaşlar.
Arkadaşlar çok eğlenceli olmadı sanki. Hep aynı şey olmadı.
Tamam, benim videomda farklı olmuyor sanıyorsun.
Tamam arkadaşlar, Burak Asım'ın videosu farklı olmadı.
Hem o, hem bunda da azıcık eğlenirsiniz, onda da eğlenirsiniz.
Bir önceki videoda komik şeyler olmuştu ama.
<laughs>
Gülmemeye çalıştım, olmadı.
Cidden.
Direkt güldüm ha, biliyor musun? İlkinde güldüm.
Kesin komik değildi la.
Bak bak. Bak <clears throat> ne oluyor biliyor musun?
Kesin komik değil. Ne oluyor?
Bak bir tanesinde ne oluyor bak, savaş topu oynuyorlar. Adam bak adama ateş ediyor.
Hı.
Canı doluyor. Yükseliyor.
Ne var?
Çok değişik bir şey.
Var ki öyle.
Ama ben hiç görmedim. Bana sakın gelme, yok. Çekeceksin.
Ben de pinden çekeceğim.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Yenemedik, yapamadık.
Üçüncü olduk. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir. Güzel bir video olduğundan eminiz. Güzeldi ama değil mi?
Aynen güzeldi arkadaşlar.
Yani kanalımızı takip edin. Like atmayı, abone olmayanlar abone olsun. Burak Asım'a da abone olun. Onun kanalında da video gelecek. Hepinize görüşürüz diyorum. Hoşça kalın.
Bay bay.
Sağlıklı kalın. Oğlum Türk değil misin? Neyse hadi görüşürüz.
Kapatamıyoruz.